Ben Messi'ciydim. Ronaldo'ya büyük saygım var ama Messi
Messi
Mami sen necisin?
yani.
Altın çok zevkli.
tek gerçek Messi'dir.
Ne?
Dayı.
Ben Ronaldo'cuyum.
Hmm.
Ne GMech?
Eğer ki bir çocuk futbol oynarken küçükken çalım yaparken Messi, Messi diye bağırıyorsa o çocuk Messi'cidir. Ve o çocuk benim arkadaşlar.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
İyisin.
Lan be.
Evet.
Dert
Yani.
Mami.
Eren eni çekmedin mi peki?
Mami.
Bir anda.
Çekerim.
Barış mı?
Ya adam gülmüyor artık.
Barış.
Gülmüyor. Anla bunu Ozan. Gülmüyor adam.
Abi banlayacağım ki.
Anlamazsan adam değilsin.
Erkek sen banlarsın.
Banlamazsan adam değilsin. Çok ciddi söylüyorum. Adammış kanka. Çocuk adam, <laughs> adammış.
Adamlığı tuttu 40 yılda bir amına.